Onun kibarca gülümsediğini ve sonra kalabalıkta kaybolduğunu gördüğünüzde o buz gibi boşluğu hiç hissettiniz mi? Şimdi dikkatle dinleyin, çünkü sıradan buluşmaları ateş gibi yanan anlık kimyaya dönüştüren o çok nadir sırrı açıklayacağım. Bu, her an, her kadınla herhangi bir kıvılcımı ateşleyebilecek mükemmel bir kibrit çöpüne sahip olmak gibi. Size garanti ediyorum ki, önümüzdeki dakikalarda siz yanındayken onun farklı bir şeyler hissetmesini sağlayan bu manyetik bağlantıyı tam olarak nasıl kuracağınızı keşfedeceksiniz. Bu sihir değil, bu saf bir yöntem. Şu anki en büyük sorununuzun ne olduğunu biliyor musunuz? Yanlış oyunu oynuyorsunuz. Bir kadına her yaklaştığınızda sıradaki pek çok kişiden biri oluyorsunuz. Kibarlardan biri, potansiyel arkadaşlardan biri. Ve o, ilk cümlenizi bitirmeden sizi yanlış çekmeceye koymuş oluyor bile. En kötüsünü bilmek ister misiniz? Siz bu sıradan sohbet döngüsünde takılıp kalmışken, diğer adamlar neredeyse kimsenin fark etmediği teknikleri kullanarak anında kıvılcımlar yaratıyorlar. Siz orada duruyorsunuz, naziksiniz, onun işi, hava durumu, herhangi bir genel şey hakkında sorular soruyorsunuz. Ve sonra neden hep diğer adamı seçtiğini merak ediyorsunuz. Daha sonra gelen adamı, daha az konuşan adamı, dakikalar içinde kimya yaratan adamı. Gerçek acıtır değil mi? Tesadüfen görünmez değilsiniz. Görünmezsiniz çünkü kıvılcımı nasıl yakacağınızı bilmiyorsunuz. Bu, iki ıslak taşı birbirine sürterek ateş yakmaya çalışmak gibi olmayacak. Şimdi beni dinleyin. Bu kodu çözmek için on yıldan fazla zaman harcadım. Sahada test ettim, hatalar yaptım, başarılı oldum. Her zaman işe yarayan etkili yöntemi bulana kadar geliştirdim. Bu bir internet teorisi değil. Bu saf pratik, çiğ gerçeklik, dokunabileceğiniz sonuçlar. Şunu unutmayın. Anlık kimya şans eseri değildir. Uygulamalı sosyal bilimdir. Ve siz bu bilime hakim olmak üzeresiniz. Şimdi size bu karşı konulmaz manyetik bağlantıyı oluşturan beş temel sütunu göstereceğim. Çok dikkatli olun çünkü her biri kadın zihninde farklı bir kapıyı açan bir anahtardır. Birinci sütun, İlk kelimeden önce manyetik varlık. Şimdi bir şeyi anlamanız gerekiyor. Çekimin yüzde yetmişi ağzınızı açmadan önce gerçekleşir. Bu bedeninizin konuşmasıdır. Bu enerjinizin titreşmesidir. Bu varlığınızın alanı kaplamasıdır. Bir ortama girdiğinizde kadınlar sizi zaten değerlendiriyorlar. Bilinçsizce, otomatik olarak. Bu biyolojik. Onun ilkel beyni soruyor. Bu adam kendine güvenli mi yoksa güvensiz mi? Lider mi yoksa takipçi mi? Değerli mi yoksa çaresiz mi?
Duruşunuz bir hikaye anlatır. Omuzlar geride, göğüs açık, çene yere paralel. Bu kibir değil. Bu varlık. Bu dünyadaki yerinizi özür dilemeden kaplamak. Şuna bakın. Çok az kişinin uyguladığı ama her şeyi değiştiren bir egzersiz var. Herhangi bir yere girmeden önce kapıda üç saniye durun. Derin bir nefes alın. Kendinizi o alanın sahibi olarak görselleştirin. Kelimenin tam anlamıyla değil, enerjisel olarak. Yavaşça girin. Acele etmeyin. Sanki zaman sizin ritminize uyuyormuş gibi. İnsanlarla göz teması kurun. Kaçırmayın. İki saniye tutun. Sonra hafifçe gülümseyin ve yürümeye devam edin. Bu, oradaki kadınlarda içsel bir radar açmak gibidir. Adınızı bilmeden önce bile enerjinizi hissederler. Bu size mantıklı geliyor mu? İkinci sütun. Savunmaları silahsızlandıran otantik bağlantı sanatı. Uyan dostum. Onun işini sormak bağlantı kurmaz. Hava durumu hakkında konuşmak kimya yaratmaz. Yüzeyin ötesine geçmeniz gerekiyor. Hızlıca. Duygusal kazı adını verdiğim bir teknik var. Ona gerçekten kim olduğunu ortaya çıkaran sorular sorarsınız. Ne yaptığını değil, kim olduğunu. Nerede çalıştığını sormak yerine, sabahları yataktan kalkmasına neyin sebep olduğunu sorun. Nereden geldiğini sormak yerine, dünyada hangi yerin onu en canlı hissettirdiğini sorun. Farkı görün. Genel bir soru genel bir yanıt alır. Duygusal bir soru, onun iç dünyasına bir kapı açar. Ve işte neredeyse kimsenin fark etmediği sır. O cevap verdiğinde bir sonraki soruya atlamayın. Daha derine inin. Eğer seyahat etmeyi sevdiğini söylerse, kendini en özgür hissettiği anın ne olduğunu sorun. Eğer müzik sevdiğini söylerse, her seferinde onu ağlatan şarkının ne olduğunu sorun. Onun savunmasız olabileceği bir alan yaratıyorsunuz. Ve savunmasızlık anında bağlantı kurar. Ama kritik detaya dikkat edin. Siz de paylaşmalısınız. Bu bir sorgulama değil. Bu bir dans. O açılır, siz açılırsınız. O açar, siz açarsınız. Onun söylediğiyle bağlantılı kendi bir hikayenizi anlatın. Sizde de derinlik olduğunu gösterin. Sizin de hissettiğinizi, sizin de insan olduğunuzu. Farkı hissedebiliyor musunuz? Üçüncü sütun. Ayarlı gerilimle duygusal kıvılcımı yakmak. Şimdi erkekleri çocuklardan ayıran kısım geliyor. Kaba olmadan cinsel gerilim yaratmak. Kötü biri olmadan meydan okuma yaratmak. Çaresiz görünmeden duygu yaratmak. Bu bir itme ve çekme oyunudur. Yaklaş ve uzaklaş, dikkat ver ve geri çek, övgü ve kışkırtma. Kendisi hakkında bir şey anlattığında şöyle diyebilirsiniz: sen hep en zor yolu seçen türden birine benziyorsun. Neden? Bu onu kendini açıklamaya zorlar.
Daha fazla kendini ortaya çıkarmaya, sohbete yatırım yapmaya, mizahı gizli bir silah olarak kullanın, hazır espriler değil, durumsal mizah, an hakkında zekice gözlemler, onun hakkında, ikiniz hakkında. Eğer bir şey düşürürse şöyle diyebilirsiniz, ilk izlenim on numara, motor koordinasyonu üç numara. Bir gülümsemeyle, kötü niyet olmadan, bu bağlantı kuran bir şakadır ve işte çok az kişinin ustalaştığı o çok nadir element, stratejik savunmasızlık. Mükemmel olmadığınızı gösteren kendinizle ilgili samimi bir şeyi paylaşın. Ama iyi seçin, travmalarınızı anlatmak için değil, insanlık göstermek için. Belki önemli bir sunumda gergin olduğunuz o zamanı anlatırsınız ya da hasta olduğunuzda hala annenizi aradığınızı. Hem gücü hem de hassasiyeti aynı anda gösteren bir şey. Bu bir duygusal inişli çıkışlı yol yaratır. Güler, duygulanır, şaşırır. Hepsi dakikalar içinde. Saf kimya işte o an gerçekleşiyor. Akıl yürütmeyi takip edebiliyor musunuz? Dördüncü sütun. Doğal yükselişin mükemmel zamanlaması. Zamanlama her şeydir. Acele edin ve dikkat edin çünkü bu saf altın. Onun işaretlerini açık bir kitap gibi okumalısınız. Vücudunu size doğru eğdiğinde yeşil ışık. Sizinle konuşurken saçlarına dokunduğunda yeşil ışık. Üç saniyeden fazla göz teması kurduğunda yeşil ışık. Ama aceleci olmayın, adımları atlamayın. Yükseliş nefes almak kadar doğal olmalı. Önce kademeli fiziksel yakınlık yaratırsınız. Daha yakına oturun, daha yakına durun. Her zaman kişisel alana saygı göstererek ama mesafeyi yavaşça azaltarak. Sonra gündelik dokunuşu tanıtırsınız. O sizi güldürdüğünde koluna bir dokunuş. Bir kapıdan geçerken onu yönlendirmek için sırtına bir el. Her zaman kısa, her zaman doğal. Asla zorlama değil. Eğer geri çekilmezse devam edersiniz. Eğer karşılık verirse hızlanırsınız. Eğer uzaklaşırsa geri çekilir ve rahatlığı yeniden inşa edersiniz. Bu bir dans, hatırlıyor musunuz? Siz liderlik edersiniz ama onun adımlarınızı takip edip etmediğini hissetmeniz gerekir. Çoğunluğun yaptığı ölümcül hata, konfor bölgesinde çok uzun süre kalmak, fiziksel gerilim yaratmadan saatlerce konuşmak, yükselmeden, niyet göstermeden. Arkadaş olmak istemiyorsunuz. Onun aklından çıkaramadığı adam olmak istiyorsunuz. Ve bu, doğru zamanda yükselmek için cesaret gerektirir. Yanılmaz bir test var. İyi bir kimyayla yirmi dakikalık sohbetten sonra ortamı değiştirmeyi önerin. Dışarıda biraz hava alalım mı? Şu daha sessiz masaya oturalım mı?
Biraz yürüyelim mi? Eğer kabul ederse kimya akıyor demektir. Eğer tereddüt ederse hala yapacak işiniz var demektir. Bu size mantıklı geliyor mu? Beşinci sütun, anlık çekim üçlüsü eylemde. Şimdi size her şeyi bir araya getiren tam çerçeveyi vereceğim. Bu anlık çekim üçlüsü. Manyetik varlık artı otantik bağlantı artı duygusal kıvılcım. Üç elementi birleştirdiğinizde büyülü bir şey olur. O farklı bir şeyler hisseder, açıklayamadığı bir şeyler, daha fazlasını istemesine neden olan bir şeyler. Sahneyi hayal edin. Kalabalık bir kafedesiniz, havada taze kahve kokusu, etrafta sohbetler. İlginç bir kadın görüyorsunuz, kitap okuyor. Manyetik bir varlıkla yaklaşıyorsunuz. Dik duruş, kendinden emin adımlar, acele etmeden, otantik bir şeyle başlıyorsunuz. Bölmek için özür dilerim ama bu kitabın konsantrasyonunuzun düşündürdüğü kadar iyi olup olmadığını bilmem gerekiyor. Doğrudan, samimi, farklı, gülümser, oturursunuz, dans başlar, önemli sorular sorarsınız. Bu kitapta seni ne etkiliyor? Okurken hep böyle yoğun musun? Cevap verir. Gerçekten dinlersiniz, konuşma sıranızı beklemiyorsunuz. Onun kim olduğunu özümsüyorsunuz. Kendi bir şeyinizi paylaşırsınız. Bakış açınızı değiştiren son kitabı anlatırsınız. Sizde de derinlik olduğunu gösterirsiniz, mizah katarsınız, hafifçe kışkırtırsınız. Sanırım sen sonunu önce okuyan türden birisin değil mi? Güler, inkar eder. Şakayla tartışırsınız. Onun size doğru eğildiğini fark edersiniz. İşaretler oradadır. Önemli bir nokta söylerken koluna dokunursunuz. Geri çekilmez. Sohbeti başka bir yerde sürdürmeyi önerirsiniz. Burada yakınlarda şehrin en iyi sıcak çikolatasını yapan bir yer var. Gidelim mi? Kabul eder. Kimya kurulmuştur. Kıvılcım yakılmıştır. Bunun gerçekleştiğini görselleştirebiliyor musunuz? Şimdi size her şeyi mahvedebilecek bir numaralı hatayı anlatayım, onay ihtiyacı. Onay aradığınızda çekimi öldürürsünüz. Etkilemeye çalıştığınızda uzaklaştırırsınız. Her şeye katıldığınızda görünmez olursunuz. Kadınlar kendi fikirleri olan erkeklere çekilirler. Kendi değerleri olan, kendi hayatları olan. Aynı fikirde olmaktan korkmayın. Standartlarınız olmasından korkmayın. Kendiniz olmaktan korkmayın. Eğer katılmadığınız bir şey söylerse, söyleyin. Saygıyla ama kararlılıkla. Böyle düşünmeniz ilginç ama ben farklı görüyorum ve kendi noktanızı açıklayın. Bu sağlıklı bir gerilim yaratır. Her şeye razı olan çaresiz bir adam olmadığınızı gösterir. Unutmayın, etkilemek için orada değilsiniz. Bağlantı kurmak için oradasınız. Kimya yaratmak için, kıvılcımı yakmak için ve bu radikal bir otantiklik gerektirir. Kendiniz olmak, kendinizin en iyi versiyonu olmak ama yine de siz. Farkı anlıyor musunuz? Paylaşmam gereken başka bir sır daha var.
Ayarlı gizemin gücü. İlk buluşmada tüm hayatınızı anlatmayın. Tüm kozlarınızı açığa vurmayın. Bir şeyleri saklayın. Kişisel bir şey sorduğunda bazen gülümseyip bu hikaye başka bir güne kalsın diyebilirsiniz. Merak uyandırır. Daha fazlasını öğrenme isteği yaratır. Siz açık bir kitap değilsiniz. Onun birleştirmek istediği ilginç bir yapbozsunuz. Ama dikkat edin, çok fazla gizem soğukluğa dönüşür, dengelemeniz gerekir. Bağlantı kurmak için yeterince açığa çıkarın. Merak uyandırmak için yeterince saklayın. Bu psikolojik bir baştan çıkarma oyunudur. Ve kuralları şimdi öğreniyorsunuz. Tüm bunları işliyor musunuz? Şimdi anlık varlıktan bahsedelim. Cep telefonu çağında neredeyse kimsenin ustalaşamadığı bir şey. Onunla birlikteyken yüzde yüz oradasınız. Telefon sessizde, gözler onda, zihin orada. O sohbet sırasında Instagram'ını kontrol eden, mesajlara cevap veren, fiziksel olarak orada olup zihinsel olarak olmayan erkeklere alışkın. Siz farklı olacaksınız. Ona günümüzde nadir bulunan bir şey vereceksiniz. Tam dikkat. Bu başlı başına derin bir bağlantı yaratır. Sizin onu gerçekten gördüğünüzü hisseder. Onun önemli olduğunu, o anın özel olduğunu ve dahası ne biliyor musunuz? Diğerlerinin kaçırdığı detayları fark edeceksiniz. Gergin olduğunda saçlarıyla oynama şeklini, sevdiği bir şeyden bahsederken gözlerinin parlayışını, gerçekten ilgilendiğinde ses tonunun değişmesini. Bu detaylar daha da derin bir bağlantı kurmak için cephanenizdir. Onlar hakkında yorum yapabilirsiniz. Yüksek sesle fark ettiğinizi söyleyebilirsiniz. Gerçekten dikkat ettiğinizi gösterebilirsiniz. Bunun her şeyi nasıl değiştirdiğini fark ediyor musunuz? Size duygusal kıtlık kavramını anlatayım. Var olan en güçlü araçlardan biridir. Onun sahip olacağından emin olmadığı adam olmalısınız. Kötü biri olarak değil, değerli olduğunuz için sizin kendi hayatınız var, kendi projeleriniz, kendi tutkularınız. O inanılmaz bir tamamlayıcı, evreninizin merkezi değil. Bir şey ayarladığınızda bazen meşgulsünüz, her zaman müsait değilsiniz, her zaman boşta değilsiniz. Bu zamanınızın değerli olduğunu iletir ama onunla birlikteyken oradasınız. Nicelikten çok nitelik. Onun dikkatinizi kazanmanın bir başarı olduğunu hissetmesi gerekir. Bir hak değil, bu arzu yaratır, kimya yaratır. Kalbi hızlandıran o lezzetli gerilimi yaratır. Bu size mantıklı geliyor mu? Şimdi önemli bir uyarı. Eğer rol yapıyorsanız bunların hiçbiri işe yaramaz. Kadınların sahteliği tespit etmek için içsel bir radarı vardır. Bu evrimseldir, içgüdüseldir. Rol yaptığınızı hissederler.
Bu yüzden etkili yöntem başka biri gibi davranmakla ilgili değildir. Bu, zaten olduğunuz kişiyi güçlendirmekle ilgilidir. Gerçek beceriler geliştirmekle ilgilidir. Gerçekten daha ilginç biri olmakla ilgilidir. Bu kendinize yatırım yapmak anlamına gelir. İlginç hobiler edinmek, tutkularınızı geliştirmek, sevdiğiniz bir hayat inşa etmek, İnanılmaz bir hayatınız olduğunda onu paylaşmak doğal hale gelir. Çekim bir sonuç haline gelir. Kimya organik olarak ortaya çıkar. Etkilemeye çalışmıyorsunuz, etkileyici oluyorsunuz. Acımasız bir fark. Mesajı aldınız mı? Şimdi odadaki file değinelim. Ya doğal olarak karizmatik değilseniz iyi dinleyin, karizma genetik değildir. Bu, eğitilebilir bir beceridir. Kişiliğiniz için bir kas geliştirme gibi. Küçük başlarsınız, süpermarket kasiyeriyle göz teması kurarsınız. Uber şoförüyle sohbet başlatırsınız. Kahve sırasında kısa sohbetler yaparsınız. Her etkileşim bir antrenmandır. Her konuşma bir tekrardır. Sosyal kasınızı inşa ediyorsunuz. Zamanla doğal hale gelir. Otomatik. Kim olduğunuzun bir parçası. İçe dönük iseniz dışa dönük olmakla ilgili değil. Kişilik tipiniz ne olursa olsun sosyal beceriler geliştirmekle ilgili. İçe dönükler dışa dönükler kadar anlık kimya yaratabilirler. Hatta bazen daha iyi. Çünkü dinlemeyi bilirler. Derinlik yaratmayı bilirler. Sessizliğin gücünü bilirler. Doğal güçlerinizi kullanın. Zaten sahip olduklarınızı güçlendirin. Olmadığınız biri olmaya çalışmayın. Bunun ne kadar özgürleştirici olduğunu görebiliyor musunuz? Bir de çok önemli bir şey daha var. İletişim bilgilerini isteme anı. Mükemmel sonu beklemeyin. Öyle bir şey yok. Enerji yüksekken isteyin, ikiniz de gülerken, bağlantı akarken, gündelik ama doğrudan olun. Numaranı almam lazım, bu sohbeti devam ettirmek istiyorum. Bu kadar basit. Haklı çıkarmayın, çok fazla açıklama yapmayın. Güvensiz görünmeyin. Kimya kurduğunuz birinin iletişim bilgilerini istemek doğaldır. Eğer tereddüt ederse ısrar etmeyin. Gülümseyin ve sorun değil, sizinle konuşmak harikaydı deyin ve pozitif enerjiyi koruyun. Bazen sizi test edecektir, etkilenip etkilenmediğinizi görmek için. Eğer soğukkanlılığınızı korursanız, çoğu zaman fikrini değiştirir ve numarasını verir. Her şey kendi çerçevenizi korumakla ilgili. Enerjinizi, değerinizi, açık mı? Şimdi takip hakkında konuşalım. İletişim bilgilerini aldıktan sonra ne yapmalı? Hemen mesaj atmayın. Birkaç saat bekleyin ya da ertesi güne kadar hayatınız olduğunu gösterin. Mesaj attığınızda sohbetinizden belirli bir şeye atıfta bulunun. Hatırladığınızı gösterin. Özel olduğunu, sadece bir tane daha olmadığını. Metinle genel sohbetlerden kaçının. Mesajları bir sonraki buluşmayı ayarlamak için kullanın. Metin lojistiktir. Kimya yüz yüze gerçekleşir. Gizemi canlı tutun. Her zaman müsait olmayın. Her zaman hemen cevap vermeyin. Kendi ritminiz olsun. Onun sizin başka şeyleriniz olduğunu hissetmesi gerekir. Onun tek seçeneğiniz olmadığını.
Paradoksal olarak bu onu sizin önceliğiniz olmak istemesine neden olur. Bu mantıklı geliyor mu? Şuna bakın. Çok fazla bilgi gibi göründüğünü biliyorum. Ama her şey basit bir prensibe dayanıyor. Kendinizin en iyi ve en otantik hali olun. Varlığınız olsun. Gerçek bağlantı kurun. Duygular yaratın. Bu elementleri birleştirdiğinizde kimya mümkün değil, kaçınılmazdır. Manipüle etmiyorsunuz, optimize ediyorsunuz, rol yapmıyorsunuz, gelişiyorsunuz. Ve işte çok az erkeğin anladığı nihai gerçek. Anlık kimya onunla ilgili değil, sizinle ilgili. Süreçte dönüştüğünüz adamla ilgili. Geliştirdiğiniz özgüvenle ilgili. İnşa ettiğiniz hayatla ilgili. Bu adama dönüştüğünüzde kıvılcımlar yaratmak doğal hale gelir. Otomatik. Kim olduğunuzun bir parçası. Kovalamayı bırakır ve çekmeye başlarsınız. Dikkat için yalvarmayı bırakır ve varlığa hükmetmeye başlarsınız. Bu tam bir paradigma değişimi ve şimdi başlıyor. Öğrendiklerinizi uygulamaya karar vermenizle, yarın değil, gelecek hafta değil, bugün, karşılaşacağınız bir sonraki ilginç kadın farklı bir şey deneyimleyecek, o kıvılcımı hissedecek, sizi hatırlayacak. Çünkü artık sıradan biri olmayacaksınız. Anlık kimya yaratan adam olacaksınız. Ona uzun zamandır hissetmediği bir şeyi hissettiren adam. Başlangıçtaki metaforu hatırlayın. Artık mükemmel kibritiniz var. Doğru teknik, etkili yöntem. Kıvılcım sizin ellerinizde. Kelimenin tam anlamıyla. Akıllıca kullanın, niyetle kullanın. Şimdi kullanın. Bu bilginin teoride ölmesine izin vermeyin. Onu pratikte yaşatın, hayatınızda, etkileşimlerinizde. Unutmadan şimdi bu videoyu beğenin, kanala abone olun. Bildirimleri açın. Çünkü sırada daha da güçlü şeyler var. Daha derin, daha dönüştürücü. Kıvılcımı nasıl yaratacağınızı öğrendiniz. Bir sonraki adım bu kıvılcımı sönmeyen bir ateşe dönüştürmek. Ama bu başka bir günün konusu. Kararlı olanlar için, uygulayanlar için, gerçekleştirenler için. Siz onlardan biri misiniz? O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdi oradan çıkın ve anlık kimya yaratın. Dünya sizin en iyi versiyonunuzu bekliyor ve o da bekliyor.